21 Ekim 1999 Ankara. Gazeteci yazar Ahmet Taner Kışlalı evinin önünde uğradığı bombalı suikast sonucu hayatını kaybetti. Eşi Nilüfer Kışlalı, ölümüyle tüm Türkiye'yi yasa boğan Ahmet Taner Kışlalı'nın son anlarında oradaydı.
Terörist için önemli olan o öldürdüğü kişi değil. Bazen hiç öldürdüğü kişi bilmiyor da kim olduğunu. Önemli olan onun getireceği ses önemli. Kaç kişi öldüreceği ve onun getireceği ses ölen kişilerden çok çok önemli. Ölen kişilerin niteliği hiç, dediğim gibi bazen onları insan olarak bile düşünmeyebiliyorum.
Ahmet zaten öyle bir tehdit alsa hani bundan korkup da bir koruma isteyecek bir insan değildi. Çünkü aramızda geçen bazı konuşmalarda ben hatta alması yolunda söylediğim zaman korkuyorsan yapmayacaksın canım derdi. Yaptığın şeyin arkasında duracaksın. Eğer zaten hedefte seçilirsen bundan kaçış yoktu derdi. Onun için herhangi bir tehditten ya da başka bir şeyden bahsetmedi. En azından o biliyorsa bile benim haberim yoktu bundan. 21 Ekim sabahı o benden önce kalkardı her zaman. İşte ben uyandım çünkü ben bebeğe gece çok kalktığım için biraz daha fazla uyuyordum sabahları. Kalktım işte bebek beni uyandırdı, bebek ağlıyor diye. İşte ben bebekle ilgilendim. Sonra kahvaltıyı yaptık beraber. Sonra gazeteye yazısını fakslaması gerekiyormuş. Yazısını faksladı. Sonra bizim yanımıza geldi. Ahmet bir kere hayatı ertelemezdi. Şimdi yazısını fakslayacak, fakslar. İşte marangozcuya telefon açacak, açar. Eğer telefon meşgul çıkarsa bekler düşene kadar. O gün sabah da marangozu aradı. Çünkü evimizin girişini kapatmak istiyorduk. Marangoz işimiz vardı. Adamı yakalayana kadar bekledi. Gazetesi yazısını faksladı. Öğlen gelip aslında genelde öğlenleri fakslardı. O gün dedi ki yok ya sabah yazır yazım şey olmasın, öğlene kalmasın, sabahtan şey yapayım dedi. Ben sonra hep düşündüm yani öğlen yapmaya kalksa yazı bilgisayarda kalacak ve gitmeyecekti. Cuma yazısı öyle çıktı. Kendisi yollamıştı Cuma yazısını. Sonrasında beni işe bırakacaktı bebekle. Kendisi de üniversiteye gidecekti ders vermeye. O gün dersi vardı.
Bir gün önce beraber çıkmıştık. İşte bebeği o taşımıştı. Ben işte arabaya binmiştim. O gün sabah dedi ki canım hava bugün biraz rüzgarlı, bebek üşümesin. Ben de arabayı dedi kapının önüne getireyim. Siz 3 dakikaya kadar inin aşağıya. Peki dedim ben. Bir gün önce olsa hani biz beraber biniyorduk aslında arabaya ama o gün nedense o gitti, biz kaldık. Ben o an daha yukarıda bebekleydim. 3 dakika olmamıştı aşağı inmem için. Çok da dakikti. Nur içinde yatsın kendisi. Sadece patlama sesini duydum. Ben bir yerde tüp patladı zannettim. Çünkü korkunç bir patlamaydı. Ev sallandı. Nilhan kucağımda, iç tarafa baktım. Yani komşulardan birinin evinde bir patlama mı oldu diye. Baktım herhangi bir şey yok. Daha önce de hiç ben bomba sesi duymamıştım zaten. Yani bilmiyordum nasıl bir ses olduğunu. Şimdi gayet iyi biliyorum. Çünkü hala kulaklarımda 8 sene olmasına rağmen asla unutmadığım bir sestir o. Gerçekten hiç unutmadığım bir sestir o benim. Sonra yola baktım. Bizim arabadan ateş çıkıyor, yanıyor. Ahmet yolun ortasında yatıyor. Nilhan'ı bıraktığım gibi yanına gittim. Daha kendindeydi, yani gözleri açıktı, şok geçirmişti. Dedim ki ne yaptılar sana, ne oldu? Bir şey söylemek istiyor ama söyleyemiyor. Kolu kopmuştu. İşte kolundan kanlar akıyordu. Ben o arada insanlar çıkmaya başladı. Biz yanımızdaki site doktorlar sitesi. O arada insanlardan biri acil servisi aramışlar ve ambulans istemişler. Fakat bana sonra dediklerinde ambulans tesadüf Çay yolundaymış, Konutkent'te. 10 dakika içinde gelmiş, 12-13 dakika içinde. Ama bana yarım saat gibi falan geldi. Yani o sürede dakikalar geçmiyor zaten. Yani bir an önce yapılabiliyorsa hemen alınsın, hastaneye götürülsün ki ilk yardım yapılabilsin istiyorsun. Yani asla ölümü kondurmuyorsun zaten. Ölmemesi için bir an önce hani ne yapılabilir?
Derdinde oluyorsunuz. Ben onun için insanlara hep diyorum ya, onu hatırlıyorum. Yani yardım edin, ölüyor diyordum. Herkes böyle seyrettiler. Hani çekilebilir, bir oradan birisi ilk yardım yapabilir. Aslında şoktan çok çok kendinizde olduğunuz bir an o an. Ahmet'le beraber ambulansa bindim. Yanımızda bir komşumuz da benimle beraber geldi. Yolda giderken hemşire hanım cama vurdu. Çabuk en yakın hastaneye diye. Ben anladım o zaman hani kötü bir şey oluyor diye. Dua ediyorsunuz. Allah'ım ne olur yaşasın diye. Kolu kopsa da yaşasın diyorsunuz. Yani tek istediğiniz, yani o an zaten hani o kadar hızlı ki her şey. Ben hep sürekli hastaneye gidene kadar da yalvardım. Yani Allah'ım lütfen yaşasın. Kolu kopup kalsın ama yaşasın diye. O an sadece yaşaması için dua ediyorsunuz. Yani hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Tek istediğiniz yaşaması. Çünkü yakıştıramıyorsunuz ölümü. İstemiyorsunuz ölmesini. Sonra Bayındır Hastanesi'ne gittik. Hemen aldılar içeri. Çok yani 5 dakika sonra falan doktorlar çıktı ve maalesef dediler. Bir gün önce Galatasaray'ın o evde maç seyrederken sokağın sakin olduğu bir saatte arabasının üzerine harekete dair bir bomba koymuşlar. Anlatılanlardan daha önce Ahmet'i takip etmişler, denemişler. Yani o işte pakete uzanıyor ve alıp koyuyor. Çünkü Ahmet titiz bir insandı. Yani yolunu yürürken önünde bir paket varsa bunu alır, kenara koyar, üstünden atlayıp geçmezdi. Ya da arabasının üzerinde herhangi bir şey varsa onu alır koyardı. Sanıyorum Ahmet'i o yönünü öğrenmişler, titizliğini. Arabasının üzerine zaten arabaya girdiğinde fark etmiş. Sol kolu kopmuştu. Sol koluyla paket bırakmışlar diye almak istediğinde bomba olduğunu, yani patlamış. Doktor bana Ahmet'i kaybettiğimizi söylediğinde dünyam başıma yıkıldı zannettim. Çünkü kocamı kaybettim. 29 günlük bebeğim babasız kaldı. Yuvam yıkıldı dedim. Yani çok kötü bir duygu. Yani 5 dakika önce konuştuğunuz bir insan 5 dakika sonra yok. Ve öldü diyorlar size.
Hani bazı duygular vardır, anlatamazsınız, hani kelimeler yetmez. Benim de hissettiklerim öyle bir şeydi. İnanamıyordum hala, ya bu bir rüya, ben herhalde kabus görüyorum, uyanacağım ve geçecek dedim kendi kendime. Ya olamaz böyle bir şey, nasıl olur? Bu uzun süre sürdü zaten, uzun bir süre kabullenemedim. Ya hala hep dedim ya, günlerce herhalde rüya görüyorum. Kapı çalacak ve o gelecek. Ama gelmedi.